Bu dersimizde herhangi bir belleğimizdeki gizlilik özelliğini kaldırmayı göstereceğiz. Yani bakıyoruz şurada belleğimizde dosyalarımızın belleğimizde alan işgal ettiğini ama içeriğini göremediğimizi görüyorum. Bakıyoruz buradaki belleğimizin adı önemli değil, sürücü adı önemli. Bakın sürücü adı ne buradan? G. Buradan geliyoruz. İsterseniz burada yazabilirsiniz. Burada CMD yazabilirsiniz. Ya da buradan çalıştır deyip CMD yazarsınız. CMD yazdık. Hangi sürücüye geçeceğiz? G. G2 nokta üstü yazdık ve G'ye geçtik. Şimdi burada kullanacağımız komut attrib. Attrib ile ilgili yardım almak istiyorsanız attrib böyle soru işareti yazarsanız attrib ile ilgili bilgi alırız. Şimdi burada attrib'in bir dosyanın 4 özelliği var. Arşiv, sistem, read only ve sistem. Özür diliyorum. Ne vardı? Gizlilik, hidden. Yani salt okunur olan belgeyi değiştiremezsiniz. İçinde herhangi bir değişiklik yapamazsınız. Arşiv özelliği olması tavsiye edilir çünkü arşiv her dosya arşivdir zaten. Sistem dosyası sistem dosyalarıdır. Her dosya sistem olamaz. Birkaç dosya sistem olur. O da biliyorsunuz Windows açılışta kullanılır. Gizli dosya da göremezsiniz normal şartlar altında. Bunu görmek istiyorsanız ne yapacağız? Bu gizliliği kaldıracağız. İşte eğer eksilik yaparsak gizliliği kaldırıyoruz. Artılı yaparsak gizliliği varsayıyoruz. Şimdi yapalım. Attrib artı A. Arşiv özelliği olsun. Sistem özelliği varsa kalsın. Bakın hepsini yazıyoruz. Eksi gizlilik varsa kalsın. Read only varsa kalsın. Hangi sürücünün? G sürücümüzün. Hangi dosyaların? Tüm dosyaların bakın. Ters slash yıldız nokta yıldız gördük mü? Ondan sonra bakın burada ne diyor? S geçerli klasördeki erişimleri söylüyoruz. S dedik. Bir de D dediğimiz zaman klasörlerin boş da olsa ne yapıyor? Arada boşluk bırakıyoruz pardon. Bir de D yaptık. Şimdi çalışmaya başlayacak. Enter'a bastığımızda bakın şimdi şu taraftan da izleyebilirsiniz. Bakın görün dosyalar hemen geldi mi Uğur'cun dosyaları? Evet, arkadaşımızın bütün dosyalarının geldiğinde ne yapıyoruz? Görüyoruz. Oldu mu arkadaşlar? Basit bir uygulamayla bu işte halletmiş olduk. İsterseniz bunu belleğinizde batch haline getirin. Bunu belleğimizde batch haline getirip kaydedebilirsiniz. İşaretle diyorum. Bakın şuraya işaretliyorum. İşaretle bir dakika çocuk. Ctrl C yaptım. Geldim buraya. Yeni bir tane belge oluşturayım bir dakika. Şimdi geliyorum bunu farklı kaydediyorum.
Ronaldo klasörüne gidiyorum. Buraya batch bakın. Gizli gizli diyorum. Nokta bat yazıyorum. Gizli nokta bat yazıyorum. Dosyamı kaydediyorum. Şurada hatta sürücüyü kaldırabilirsiniz. Sürücüyü kaldırırsanız şöyle çalışır. Daha güzel olur. Hani her türlü belleğinizde mesela sadece G değil o gün H olur, F olur belleğinizle ilgili. Bu şekilde belleğimizi kaydediyorum. Bakın çalıştı. Şimdi bakın çalıştırıyorum. Kendisi çalışıyor. Ve işimiz tamam. Gördük mü arkadaşlar? Bunu her arkadaşımıza atayım ben. Her arkadaşımız bunu belleğinde kullanın. Gizli diye yazıp çalıştırdığında yani belleğinde, tamam arkadaşlar? Bu işlem çalışmış olur. Arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşmek umuduyla.